Anayasa Uzlaşma Komisyonu dağıldı. Yeni anayasa çalışmaları yarıda kaldı. Peki bundan sonra ne olacak? AK Parti yeni anayasa hedefini nasıl sürdürecek? AK Parti Grup Başkan Vekili Ahmet Aydın mecliste muhabirimiz Uğraş Bingöl'ün konu olacak ve bu soruların yanıtını arayacağız. Söz Uğraş Bingöl ve konuğunda.
Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda kriz sürüyor. Bilindiği üzere önceki gün Meclis Başkanı Cemil Çiçek Anayasa Uzlaşma Komisyonu Başkanlığından geri çekildiğini açıklamıştı. Dün de AK Partili e, komisyon üyesi Mustafa Şentop e, Anayasa Uzlaşma Komisyonu hukuki olarak artık e, geçerliliğini yitirmiştir dedi. İşte Anayasa Kriz Uzlaşma Komisyonu'nda gelinen son nokta nedir? Kriz ne aşamada ve bundan sonra ne olacak? E, bunları konuşacağız. Konuğum yanında AK Parti Grup Başkan Vekili Ahmet Aydın var. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Efendim, Anayasa Uzlaşma Komisyonu'ndaki kriz sürüyor. Bundan sonra bu kilit nasıl aşılır? Hangi aşamaya geldi?
Evet, e, tabii e, yaklaşık yirmi beş aydır Anayasa Uzlaşma Komisyonu e, bu milletin e, beklediği yeni anayasa yapma noktasında bir gayret e, sarf etti, bir efor sarf etti. Hatırlarsanız ta ilk başlarda biz şunu ifade ettik AK Parti olarak. Evet, anayasa toplumsal sözleşme demek ve bu meclis şu anda milletin yüzde doksan beşinden fazlasını temsil ediyor. Yine bu mecliste bulunan tüm siyasi partiler bu halka bir vaatte bulundu. Dolayısıyla bu anayasayı hep birlikte yapalım istedik. Zaten AK Parti olarak tek başımıza bizim sayımız yetmiyor. Evet, yüzde elli oy aldık. Bize yüzde elli oy bu halk verdi ama bize şunu da söyledi. Siz gidin diğer siyasi partilerle birlikte bize vermiş olduğunuz sözün gereği ahde vefalı davranın, yeni anayasa yapın dedi. Ve bu umutla, bu heyecanla, bu aşkla e, bir uzlaşma komisyonu kurulması gündeme geldi. Sayın Meclis Başkanımızın riyasetinde kurucu iradesiyle birlikte bir uzlaşma komisyonu kurulsun dedik ve normalde mecliste komisyonların kurulma sayıları bellidir. Neye göre komisyonlar kurulur mecliste? Partilerin milletvekili sayısı oranında temsile göre kurulur. Yani araştırma komisyonlarında böyledir, ihtisas komisyonlarında böyledir. Ama uzlaşma komisyonu anayasa yapacak dedik. Bu milletin geleceğini ilgilendiren yeni bir anayasa yapma noktasında bir irade koyacak ortaya. Dolayısıyla dedik ki bütün siyasi partiler milletvekili sayılarına bakmadan eşit oranda temsil edilsin. Ve her bir siyasi partiden üçer üye verdik. Bakın bizim üç yüz yirmi altı milletvekilimiz vardı o zaman. İşte B D P'nin yirmi dokuz milletvekili vardı. Her siyasi parti, dört siyasi parti üçer kişi vermek kaydıyla e, eşit oranda temsil verdik. Samimiyetimizi ilk defa ortaya koyduk o zaman. Daha sonra hiçbir kırmızı şart, hiçbir e, ön yargıyla hareket etmeden, ileri sürmeden, e, kırmızı çizgilerimiz olmadan e, bu komisyona oturduk. Ve komisyon kendisi aslında bir dizi kararlar aldı hatırlarsanız. Oy birliğiyle aldığı, mutabakatla aldığı kararlar var. Ve komisyon kendisi aslında prensipte bir yılın sonunda bu anayasa yapma e, kararlılığını koydu ortaya. Ama bir yılın sonuna geldi, yapılmadı. Daha sonra işte hatırlarsanız işte yirmi üç Nisan telaffuz edildi. Geçtiğimiz sene e, meclis tatile girene kadar dendi. E, çünkü uzun süre çalışma var ama bu çalışma bir türlü somut manada sonuca dönüşmüyordu. Şimdi geçtiğimiz yıl e, meclis tatile girmeden önce hatırlarsanız bir kırk sekiz maddede mutabakat vardı. Tüm siyasi partiler kırk sekiz maddeye tamam demişti. E, Sayın Başbakanımızın bir çağrısı oldu. Ya Uzlaşma Komisyonu evet çalışıyor, çalışmaya devam etsin ama bu arada üzerine mutabık olduğumuz bu kırk sekiz maddeyi gelin çıkaralım dedik. Tabi o zaman M H P kısmen tamam dedi, sonra vazgeçti. Ee, diğer partilerden destek görmedik. Bu dönem meclis açıldıktan sonra <clears throat> gelinen noktada altmış maddede bir mutabakat sağlandı. Bu altmış maddeyle ilgili de Sayın Başbakanımız gene bir çağrıda bulundu. Bakın çok önemli bir çalışma koydu Anayasa e, Uzlaşma Komisyonu. Bu çabanın, bu çalışmanın heba olmaması ve yine komisyonun motivasyonun da artması noktasında, halkın taleplerinin, beklentilerinin, umutlarının yeniden yeşermesi noktasında gelin şu altmış maddeyi çıkaralım. Ama komisyon yeni madde üretmeye devam ederse, mutabakatla dört siyasi partinin mutabakatıyla yeni madde üretmeye devam ederse onlar da peyderpey çıkaralım dedik. Ee, Kılıçdaroğlu bu çağrımıza aslında olumlu yanıt verdi. Sonra karşılıklı görüşmeler yaptık. Tabii gene çark ettiler, ona da yok dediler. Şimdi bir e, siyasi parti düşünün, muhalefetin tamamı böyle maalesef. Siz beraber bir yola çıkıyorsunuz. Halka bir söz vermişsiniz, diğer siyasi partilere söz vermişsiniz. Bu yola çıkarken bir takım kararlar almışsınız ve oy birliğiyle altında imzanız var. Yani şu imzanızın olduğu maddeleri bile çıkarmaktan vazgeçiyorsunuz, imtina ediyorsunuz. Bu ne demektir? Bu yaklaşım nasıl bir yaklaşımdır? Kaldı ki son dört aydır komisyon bir tek madde bile e, çıkartamadı, bir yol alamadı, mesafe kat edemedi. E şimdi e, muhalefet partilerinin durumuna baktığınızda e, görüntü şu. Ben bu masadan kalkmam diyor. Çünkü halkın tepkisi, tepkisinden korkuyorlar. Halka söz verdiler. Ben bu masadan kalkmam ama bu anayasayı da yaptırtmam. Yani bakış açısı bu. Yani muhalefet yeni bir anayasa yapılır değil. Nasıl yeni bir anayasa yapılamazı gösteriyor. Yani bakın biz evet yirmi beş aydır komisyon çalışıyor. Kaldı ki bizim son otuz yıldır bir anayasa özlemimiz var. seksen iki Anayasası yürürlüğe girdiğinden beri son otuz yıldır sivil bir anayasa istiyoruz. bin dokuz yüz seksen yedide ilk değişikliğe başlamışız. O günden bugüne on yedi kez değiştirmişiz. Toplamda yüz on üç maddesini zaten değiştirmişiz. Ama ruhu itibariyle halen darbe ruhu kokuyor. Halen darbe e, çağrıları yapan, halen e, vesayet makamlarının içinde barındıran kısmi şeyler var. Ya gelin dedik, bu değişiklik değil. Bu yepyeni bir anayasa olsun, kucaklayıcı olsun, kapsayıcı olsun, özgürlüklerin önünü daraltan değil, genişleten olsun. Böyle bir anayasayı millet ilk defa normal şartlarda yapsın. Zemin hazır. Millet bunu istiyor. Siyasi partiler sözde istiyor. E parlamentoda şu anda yüzde doksan beşi temsil ediliyor bu milletin. E biz AK Parti iktidarı olarak bizim sayımız çok olsun, bizim dediklerimiz illaki olsun, öyle bir ısrarımız da yok. Dört parti mutabakatla olduğu maddeleri bile çıkarmaktan imtina ediyor. Dolayısıyla muhalefet hakikaten ipe un seriyor, zaman zaman topu taca atıyor ve bu şekilde gündem oluşturmaya çalışıyor. Şimdi e, Meclis Başkanımız daha önce de birkaç açıklama yaptı. Şunu dedi, ya biz kırmızı ışıkta durmuşuz, boşuna benzin harcıyoruz. Yani adeta araç sürekli patinaj ediyor. Yeni bir mesafe alamıyorsunuz. Yani eğer e, anayasa yapma noktasında böyle bir irade yoksa sizlerde, e, bunu devam ettirmenin de bir anlamı yok dedi. Dolayısıyla kurucu irade e, Meclis Başkanı'nın iradesidir. Bu komisyonu kuran Meclis Başkanı'dır. Bu komisyonla başkanlık eden Meclis Başkanı'dır. Ve Meclis Başkanı'nın e, komisyon başkanlığından vazgeçmesi e, komisyonu otomatikmen dağıtıyor. Uzlaşma komisyonu olmaktan çıkıyor. Kaldı ki
Muhalefetin de böyle bir itirazı var efendim. Yani bütün muhalefet partileri aynı şeyi söylüyorlar. Protokol kurallarını hatırlatıyorlar. Protokol kurallarının on beşinci maddesine göre yani Meclis Başkanı'nın e, Sayın Çiçek'in böyle bir yetkisi olmadığını söylediler. E, herhangi bir siyasi partinin çekilmesi durumunda e, muhalefet e, Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun dağılacağından bahsettiler. Bu konuda ne diyorsunuz efendim?
hayır, kurucu irade nasılsa, nasıl kurulmuşsa Anayasa Uzlaşma Komisyonu e, aynı şekilde e, aynı ilkelere tabi olarak da komisyon dağılır. Kurucu irade, Meclis Başkanı iradesi, Meclis Başkanı'nın riyasetinde kuruluyor. Kaldı ki protokol hükümlerini hatırlatıyor muhalefet partiler. Peki protokolde şunu demiyor mu? Uzlaşma Komisyonu üyeleri oy birliğiyle karar alır demiyor mu? Toplantı gündemi, toplantı günü bile oy birliğiyle belirlenir. Peki bir siyasi partinin olmadığı bir şeyde diğer üç siyasi partileri tek başına bu karar alma yetkisi yok bir defa. Bir defa toplantılı.
Meclis, Meclis Başkanı olmadan da böyle bir karar alamazlar değil mi?
Tabii.
Yani toplantı günü belirleyen.
Bir defa meclis başkanı kurucu irade olsun, meclis başkanı olmaması, başkanlık etmemesi ve bu Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun dağıtması otomatikman zaten hukuken de fiilen de komisyonu yok sayıyor. Ortadan kaldırıyor. Yani şu anda Anayasa Uzlaşma Komisyonu keen lem yeküm sayılır hukuken. Ne demek? Yok hükmündedir. Onun adı başka bir şey olur. Kendi üç siyasi parti bir araya gelir, farklı bir çalışma yapar. Kaldı ki onun da dışında bütün e, uzlaşma komisyonu üyeleri, siyasi partiler oy birliğiyle karar alır. Yani üç siyasi parti bir araya gelip de biz yarına toplantı koyuyoruz diyemezler. Çünkü protokol kurallarını hatırlıyor. O AK Parti'nin de ona tamam demesi lazım. Şimdi e, uz, e, muhalefet partileri işte dediğim gibi yani e, Niyeti üzüm yemek değil, bağcıyla problemi var. Aslında vatandaşla, halkla bunların problemleri var. Halka rağmen siyaset yapıyorlar. Halka vermiş oldukları taahhütten kaçıyorlar. Kaç defadır biz kendilerini çağrıda bulunduk. Gelin kardeşim, altmış madde önemli bir maddedir. Gelin birlikte çıkaralım. Yok diyor. Önce tamam diyor, sonra yok diyor. Çark ediyor. Yani böyle bir siyasi anlayış, böyle bir anlayışla siz bu muhalefet partileriyle gerçekten bir anayasa yapabilir misiniz? Halkıma sormak istiyorum. Bu partiler her şeyi yok diyor. Ya çözüm sürecinde de gelin beraber çözelim bu ülkenin kangrenleşmiş sorunları, beraber çözelim diyoruz. Gene yok diyorsunuz. Türkiye'nin önemli meselelerinde yoksunuz. Dış politikada hükümetinizin, devletinizin milli menfaatlerinin dışında siyaset yapacaksınız. E böyle bir siyaset halka rağmen siyasettir. Bakın halk bize e, yeni anayasa yapımı için değil, e, sözde değil, özde bir e, yükümlülük yüklemiş ve bizden bunu bekliyor. Haklı bir talebi var. Keşke tek başımıza sayımız yetseydi, biz bu anayasayı çıkartırdık. Ama bu muhalefet partileri iki seneyi aşkın bir süredir tamamen ipe un seriyorlar. Çıkardıkları maddelere bile e, yok diyorlar ve dört aydır da zaten tıkanmış yeni madde de üretim. Peki yeni madde üretemiyorsunuz. Mevcut uzlaştığınız maddeleri de çıkaramıyorsunuz. E, böyle bir süreci nasıl yürüteceksiniz? Meclis Başkanı haklı olarak komisyonu dağıtıyor. Haklı olarak çekiliyor. Kaldı ki e, diğer siyasi partiler e, kendi kendilerine artı adeta bir e, oyun oynuyorlar. Öyle diyelim. Halkı da kandıramazlar. Çünkü halk e, kimin samimi olup olmadığını çok net görüyor ve bu samimiyet testinden, yeni anayasa yapım noktasındaki bu samimiyet testinden muhalefet partilerinin her üçü de sınıfta kalmıştır diyebiliriz.
Yani muhalefet partileri e, dün bir açıklama yaptılar. yirmi beş Kasım Pazartesi günü yeniden toplanacaklar. Yani e, M H P, B D P ve C H P e, yeniden e, Anayasa Uzlaşma Komisyonu devam ettiğini söylediler. Bir toplantı yapacaklarını söylediler. Bu konuda ne diyorsunuz? Yani böyle bir şey mümkün mü?
Böyle bir şey mümkün değil. Bu toplantı Anayasa Uzlaşma Komisyonu toplantısı olamaz. Mümkün değil. Hukuken de fiilen mümkün değil. Ee, Uzlaşma Komisyonu dışında siyasi partileri kendileri her zaman bir araya gelebilir. Nasıl isimlendirirlerse çok önemli değil ama bu toplantı Uzlaşma Komisyonu toplantısı değildir. Şu anda e, Anayasa Uzlaşma Komisyonu diye bir komisyon da kalmamıştır. Kendileri karar verirler, bir araya gelirler, birlikte bir öneri hazırlarlar, şunu yapar. O kendi bilecekleri bir şey. Muhalefet partilerini ilgilendiren bir şey ama e, dediğimiz anlamda kuruluş manasındaki Anayasa Uzlaşma Komisyonu artık ortadan kaldırılmıştır, kalkmıştır.
Peki AK Parti'nin yeni bir yol haritası var mı anayasa yapımında? Neler düşünüyor? Bir takvim var mı önünüzde? Nasıl bir yol haritası, nasıl bir yol izleyeceksiniz?
Evet, daha önce de aslında biz bunu kamuoyuyla paylaşmıştık. Ee, biz e, mümkün mertebe dört siyasi partiyle dedik, bu yola çıkalım dedik. Ee, bunu test edelim, bu işi yapalım dedik. Samimiyetimiz hakikaten sonuna kadar ortaya koyduk ve e, komisyonun çalışmalarının da sekteye uğramaması için azami dikkati gösterdik.
E, olmadı. Diğer siyasi partilerden biriyle yapalım diyorsunuz. İşte C H P o şeye de tamam, altmış maddeye de tamam deyip geri çark etti. M H P zaten peşinen kapıları kapattı. E, B D P ile de zaten üç yüz altmış yediyi aşma şansınız yok. Mümkün değil. Dolayısıyla yeni anayasa yapma noktasında bizim şu anda tek başımıza da sayımız yetmiyor. E, velhasılı kelam e, artık e, milletin yeni anayasa e, beklentisi maalesef bir sonraki döneme kalıyor. Yani üzülerek bunu söylüyorum. Halbuki yirmi dördüncü dönem parlamentosu bu işi başarabilmeliydi. Başma, başarması gerekirdi. Diğer siyasi partilerin bu noktada samimiyet davranmaları gerekirdi ama yirmi dördüncü dönem parlamentosunda artık yeni anayasa noktasında umutlar iyice tükendi diyebiliriz. Bir sonraki süreçte halkımızdan yeni anayasa yapım noktasında bizler destek yiyeceğiz. Bizim yeni anayasa yapım noktasında yeterli sayıda milletvekili olması halinde de inşallah bütün sorunları, kangreleşmiş sorunları çözen AK Parti bu sorunu da inşallah yine AK Parti milletiyle birlikte çözecektir.
Yani yerel seçimlerden önce böyle bir takvim gözükmüyor değil mi anayasa çalışmalarına yönelik?
Yani mümkün görünmüyor. Şu aşamada mümkün görünmüyor ama yarınki tabloda başka bir şey değişiklik olur mu olamaz mı bilemiyorum. İşte bu siyasi partilerle ne derece yapabiliriz? Ee, çok da kolay görünmüyor şu anda maalesef.
Evet, çok teşekkür ederim e, Sayın Aydın. Sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. AK Parti Grup Başkanı